Prensesi gönderdim.
İzledim sizi. Çok keyifli gözüküyordunuz. Çok sevindim.
Vallahi öyle. Hava da güzel ya bugün. İçim açıldı bildiğin.
Ya ne diyeceğim? Fatih ile Ceylan gelmeden şöyle bir çıksak, bir deniz kenarında yürürüz. Birer çay içeriz, ne dersin?
Gelemem. Yani unuttuysanız kazanmam gereken bir dava var avukat bey.
Ben de sandım ki.
Efendim?
Yok bir şey. Çalış sen.
İşte bu. Buldum. Kenan, bunu görmen lazım. Karışıklığı görüyor musun? Karşı tarafın çok büyük bir açığı var. Kurcaladıkça çıkıyor. Tanıklar da işin içine girdi. Ben bu davayı kazanacağım.
Tebrik ederim.
Neden böyle davranıyorsun? Sevinmedin mi gerçekten?
Senin adına sevindim tabii ki. Müvekkilimiz arıyor.
Tamam, konuşmam bitince bana da haber verir misin? Gelişmelerden haberdar edeyim onu da.
Efendim. Merhabalar. Anlayamadım. Ne demek bu? Nasıl öyle olması gerekiyor? Yalnız biz dava üzerine çalışmaya başlamıştık. Güzel gelişmeler de vardı. Hı hı. Anladım. Peki. Size de iyi günler.
Ne diyor? Ne demek ya bu? Ne demek oluyor bu? Niye durup dururken bizi az ediyor ki? Üstelik kazanmaya bu kadar yaklaşmışken. Aklım almıyor gerçekten. Sen neden bu kadar sakinsin?
Nurşah ne yapayım istiyorsun? Yani sonuçta bu iş hayatı. İş hayatında da böyle şeyler olur. Benim illa delirmem mi gerekiyor?
Yani kusura bakma ama bu sakinliğini anlayamıyorum gerçekten.
Bence senin de biraz sakin olman lazım. Çünkü boşu boşuna kendini harap ediyorsun, farkında değilsin.
Boşu boşuna kendimi harap ediyorum.
Evet.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben günlerdir gece gündüz bu dosyanın üstünde çalışıyorum. Üstelik kazanmaya bu kadar yaklaşmışım. Ha pardon. Senin için hava hoş tabii. Bunların hepsini sen yapmadın çünkü.
Nurşah ben senin karşında değilim. Yanındayım. O yüzden şu cümlelerini seçerken biraz tart.
O zaman sen de birazcık makul cevaplar ver bana. Bizi bu davadan birisi el çektirdi. Ve bu hiç normal bir durum değil. Annem. Annem yaptı. Afife Demirhanlı bu. Hiç boş durmuyor gerçekten. İlla onun istediği olacak. Ama ben de Nurşah'sam ona istediğini vermeyeceğim. Boşu boşuna uğraşıyor.
Nurşah adam bizden vekaleti geri çekti. Ne yapacaksın? Zorla avukatlığını mı yapacaksın adamın?
Kabullenmiyorum diyorum, anlamıyor musun?
Yahu ister kabul et ister kabul etme, olay bitti. Kapandı, yapacak bir şey yok.
Annemin istediği olmayacak. Ne işim ne de evliliğim onun istediği şekilde yürümeyecek benim.
Bizim evliliğimizin senin için anlamı ne?
Niye cevap vermiyorsun? Senin için evliliğimizin anlamı ne diye sordum.
Bizim evliliğimizin bu davayla ne ilgisi var? Sen annemin oyunlarını tam anlamadın galiba. Bizim odaklanmamız gereken tek şey bu dava. Kenan bak şimdi. Emsal davaları inceledim. Bu davayı kamu davasına çevirebilirim. Deliller, tanıklar, bilirkişi raporları hepsi benim lehime. Yani bizi azletmesinin hiçbir manası yok. Sen ne dersin? Annem bu işin bittiğini zannediyor. Ama ben bu davayı kazanacağım. Bak görürsün.
Nurşah yeter bak. Gerçekten yeter. Ya her şeyi kırıp döküyorsun, farkında bile değilsin. O hırsın Nurşah senin gözlerini kör etmiş. Her şeyi inada bindirdin. Ben artık seni tanıyamıyorum. Anlıyor musun beni?
Sen neden bahsediyorsun ya? Benim annem bana bir savaş açtı. Ben de elim kolum bağlı oturup kaderime razı olmadığım için değişmiş mi oluyorum? Sen beni neden anlamak istemiyorsun?
Tamam. Tamam, bu saatten sonra istediğini yapmakta özgürsün. Ama ben o denklemin içinde yokum. O davada da sen artık tek başınasın. Yokum ben.
Seninle ya da sensiz. Ben bu davayı kazanacağım.
Bak nefesi kurtarmak istemen. Evlenelim demen. O bilmediğin, hiç istemediğin hayata kendini atman. Nurşah, her şeyin nedenini ben artık çok iyi anlıyorum. Hani sana sormuştum ya bizden olur mu diye, sen de evet demiştin. Sırf annene olan inadından evet dedin sen bana. Hani sana sormuştum ya bizden olur mu diye, sen de evet demiştin. Sırf annene olan inadından evet dedin sen bana.
Sen bana böyle bir şey nasıl söylersin?
Yalan mı?
Annemin bu evliliği, bu yaşam tarzını onaylamayacağı aşikardı. Ben bunu zaten biliyordum. Ama sırf inat olsun diye seninle evlenmek. Sen bana böyle bir şey nasıl söylersin?
Neden evlendin peki?
Hatamı telafi etmek için. Nefesin velayetini geri alabilmek için. Sonra sana olur dememin sebebi... Sen sebebini gayet iyi biliyorsun bence.
İspat et.
Senin bunu hissediyor olman lazımdı. Ben sana böyle bir şeyi nasıl ispat edebilirim ki?
Bırak. Davayı bırak.
Ben anlamıyorum.
Nurşah neyi anlayamıyorsun? Madem önemli olan biziz, o zaman bu davanın peşini bırak.
Elma ile armutu birbirine karıştırıyorsun Kenan. Davayla bizim ilişkimizin ne alakası var?
Nasıl ne alakası var? Bu dava bizim evliliğimizin önündeki en büyük engel. Engeli kaldır o zaman. Bu davanın peşini bırak.
Hayır. Ben bunu yapamam.
Yapamazsın. Öyle mi? Nurşah bence senin için ne önemli? Senin önce bunu anlaman lazım.
Bence asıl senin ne istediğini bilmen lazım.
Nereye?
Dışarıda çalışacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.